İsim sıfat tevhidinde üçüncü soru, kişi bütün isim ve sıfatları öğrenmek zorunda mıdır? Yoksa isim ve sıfatlardan kaideleri öğrenmesi ve temel şart ne?
Temel yazmış, temel de değil.
Temel tartışma olmuş sıfatları öğrenmesi yeterli midir? Allah razı olsun sizden de. İsim sıfatların hepsini bilmek zorunda değiliz. Gücümüz yettiği kadar öğrenmek zorundayız ama her birini bilmiyoruz diye kafir olmayız. Çünkü soru bu kasıtla sorulmuş. İsim sıfatlardan temel olan sıfatları bilmek zorundayız. Nedir onlar da? Akılla bilinen, fıtratla bilinen, Allah'ın her şeyi bildiği, Allah'ın her şeyi gördüğü, Allah'ın her şeyden haberdar olduğu ve her şeye kadir olduğu, zararın ve faydanın yalnızca kendisinden geldiğini anlatan isimleri bilmek, dediğim gibi Allah Azze ve Celle'nin Subhanahu ve Teala'nın zaruri olarak bilinmesi gereken beş temel sıfatıdır. Ehli sünnet vel cemaat ve bütün bidat taifeler bu beş sıfatın akıl ve fıtratla daha peygamber ve kitap gelmeden, hüccet gelmeden sadece mücerret akılla ve fıtratla bilinebileceğini, kimin de bu akıl ve fıtratla ispat edilen sıfatları bilmezse onun da Allah'ı inkar eden bir kafir olduğuna ne yapmışlar? Hükmetmişler. Allah hepsi, her şeyin en doğrusunu bilendir.